Berkaycığım o kadar uzak durma gel. Sana zahmet kardeşim, insanları bu güzellikten mahrum etmeyelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere tarlayı tabanı sattıran, kayınçoyu bacanağı birbirine düşman eden, dostu sevindirip düşmanı kahreden 1994 model kırmızı şeytanımızı göstereceğiz. Niye kırmızı şeytan diyoruz? Çünkü birbirini seven iki kalbe neredeyse fitne düşürecek kadar temiz bu aracımız. Şöyle göstereyim size aracımızı. Aracımızı görüyorsunuz. Aracımız 94 model olmasına rağmen 68.000 kilometrede tertemiz, ilk günkü gibi adeta bir genç kız çeyizi gibi saklanmış, sarılmış, bugünler için kalmış. Gel kardeşim, Berkaycığım gel. Aracımızın kordonlarını görüyorsunuz. Biraz daha yaklaştır Berkaycığım. Aracımızın kordonlarını görüyorsunuz. Fabrikada hatasız, lekelsiz duruyor. Bakın şöyle gel. Berkaycığım şöyle gel. Aracımızı gösterelim. Sen bu tarafa alayım ben seni. Şimdi burada ne demek istediğimi orijinalciler, etiketçiler çok iyi anlayacak. Berkaycığım biraz daha yaklaşırsan bizi seyredenlerin, takip edenlerin ne demek istediğimizi anlayacağını düşünüyorum. Bu çıtlama sesini zaten duyduktan sonra ben etiketçiyim, ben orijinalciyim, ben klasikçiyim, ben öyleyim, ben böyle diyenlerin hepsi videoyu biraz daha büyütüp seyretmeye başlamıştır. Berkaycığım sana zahmet aracın içini, temizliğini, döşemelerini, her şeyini gösterebilirsin. Gel kardeşim. Evet arkadaşlar, biraz önce de size baştan söylediğim gibi bu bir araç değil, kalbinizin köşesinde açmış bir çiçek. Aynı bir gelin çeyizi gibi alınmış, kenarda kendi evlatlarına bırakılmak üzere saklanmış. Gel kardeşim. Aracımızın eksikleri yok mu diyeceğiz. Aracımızın tabii ki eksikleri var. Ama nerede? İçinde. Aracın orijinal çantası, fabrikadan koyduğu çantası burada. Aracın orijinal dosyaları, evrakları bakın. Bunları görürseniz şaşıracaksınız. Yani aracımız trafik setiyle, ilk yardım setiyle, evraklarıyla tamamen orijinal. Berkaycığım seni şöyle alayım. Bu dakikadan sonra videoya devam ederken diğer telefondan mümkünse 112 aramanı rica ediyorum. Biraz sonra duyulacak ses birçok kişiyi kalpten götürecek. Şöyle yaklaşırsan sesi duyduralım.
İşte bu çınlama sesi, bu zınlama sesi aracın ne kadar orijinal olduğunu gösteriyor. Bizi de şu anda seyredenler benim ne demek istediğimi anlamıştır. Şöyle yaklaşırsan Berkaycığım, sana aracın fabrikadan koyduğu stepneyi göstereyim. İlk günkü gibi tertemiz duruyor. Kullanılmamış. Aracımızın havuzunu görüyorsunuz. Bagajını görüyorsunuz. Macunları, her şeyle orijinal bir şekilde duruyor. Yani aracımızda hiçbir şekilde ellenme, el sürme, işçilik, hiçbir şey yok. Dediğim gibi bu aracı ilk günden beri kullanan kişiler bir araç olarak değil, bir aile bireyi olarak değerlendirmiş. Yani bir insan sadece kendinden olanı bu kadar iyi muhafaza edebilir. Bu araçta da onu görüyorsunuz. Berkaycığım, şöyle aracı tamamen bir gösterirsen bizi izleyenlere. Şöyle bir görünürsen. Şimdi anladığım kadarıyla bu araç bantta üretilirken bunu üreten emekçilerimizin, yani işçi, mühendis, çalışan tüm ekibin iyi bir haber aldığını düşünüyorum. Çünkü bu arabada bir işçilik değil, sanki bir sevgi var. Araba banttan çıktığından beri aynı sevgiyle bugüne kadar gelmiş. Şimdi Berkay kardeşim sizlere aracı bir göstersin şöyle. Berkay kardeşim aracı bir göster. Bu taraftan. Böyle gel. Kordonları, çamurlukları şöyle göster. Biz şimdi aracın ne kadar orijinal, temiz olduğunu gördünüz. Hatasız, lekesiz, tamamen orijinal bir araç. Şimdi gelelim videomuzun sonuna. Bu kadar diyeceksiniz ki bu kadar anlattın, bu kadar konuştun, bu arabanın fiyatı nedir? Maalesef burada size üzücü bir haberim var. Aracımız satılık değildir. Böyle bir güzelliği, böyle bir orijinalliği insanlarla, etiketçilerle paylaşmamak beni üzecekti. Bencilce bir hareket, davranış olacaktı. Bunu yapmamak üzere bizdeki olan bu değeri sizlere de katmak istedik. Sizleri seviyoruz. Kalın sağlıcakla diyorum.